Gelincikten bebek yapıyoruz.
Nasıl yaptınız? Tohumunu açtınız önce.
Bundan yüzünü yapacağım.
Yüzünü mü yapacaksınız?
Biz
Hı. Teyzene geldik.
Hayır. Nereye gitmiştik ya?
Ha, köye gittik.
Hayır.
Mezarlığa gittik.
Evet. Biz iki tane mezarlığa gittik arkadaşlar.
<laughs> Nasıl yapıyorsun anne? Anlat. Ha, şimdi yüzünü yapıyor.
Yüzünü mü?
Evet, yüzünü yaptı şimdi. Sonra kürdanı batırdı.
Şeker mi yapıyor?
Hayır bak. Ha, kürdanla orayı açtı. Sonra bak onu gövdesi yapacak başıyla. Ha.
Anneannem eskiden öğrenmiş miydi?
Evet anneciğim, bebekken oynuyorlarmış. Bakayım. Bu oldu mu?
Oldu.
İşte oldu gelincikten bebek.
Anne bakayım bakayım.
Bak.
Bakın arkadaşlar.
Bir tane de göster anneannesi iklime.
Bak şimdi kızım bir tane de erkek yapacağız.
Gelincikten bebek. Bakın arkadaşlar. Bu elbisesi, bu kafası, bu şapkası, bundan saçları.
Tamam yap. Ha, yap.
Bu da siyah el.
Şimdi onu aç kızım.
Siyah.
Saçları mı? Ha.
Ay saçları.
Fuları.
Bak, aç kızım böyle.
Bu da bu kırmızı elbisesinin devamı siyah.
Evet. Şimdi böyle serisini yapacağız.
Evet.
Tamam mı kızım?
Bak açtım.
Ha?
Açtın mı? Alptuğ sen de aç tohumun bir tanesini.
Evet. Aç oğlum sen de aç.
Erkek yapıyorum. Hangi tohum? Ne yapacağım?
Onu koparacaksın iyice.
Hangi tohumu? Bu ne o? Bunu açacağım.
Evet, onu aç hadi.
Şimdi erkek yapacağız.
Erkek.
<laughs>
Erkek açılmaz.
Ha, yine kafasını yapıyor, değil mi?
Evet.
Açıyorum.
Bak bunları temizliyor tohumları.
Köye uğradınız mı? Evet.
Yanlışlıkla tohumun bu yarısını yıktım.
Tamam aç hadi. İçinden kırmızı çıkıyor. Hı, bak böyle yine deliyor.
Buraya geldi. Buraya geldi top lobo.
Bakalım erkek nasıl oluyor?
Bak.
Bu kız.
Anne erkek benim olabilir mi?
Hı. Ha, şimdi bu da erkek. Bak.
Erkek
Ver bakalım.
Evet, bu da erkek.
benim olsun. Erkek benim olsun.
Ha.
Erkek benim olsun.
Tamam dur göstereyim.
Evet.
Ben böyle yapıyorum.
Bak bu kız, onu da getir.
Bu da erkek.
Bu da erkek.
Şimdi
Heh.
dur bakalım bu ne renk çıkacak. Bakalım bakalım. Bazen pembe çıkabiliyor.
İşte bakın açtım, şimdi burayı açıyorum.
Evet bak bu pembe.
Pembe kız olsun.
Aa, pembe mi çıktı?
Evet.
Evet, pembe kız olsun. Bakayım.
Bak şimdi bunda böyle mantolu yapalım.
Aa pembe.
Heh.
İkoş böyle mantolu
Hı hı.
Tamam.
yapalım.
Bak bak anne ben burayı da açayım.
Bak şimdi.
Tamam aç hadi.
Bak aşkım.
Tamam ben onu da çekeyim.
Burayı da.
Şimdi bak.
Hı.
İşte bakıyorum. Açıyorum tamam.
Şunlar ne küçük küçük?
Onlar minik tohumları.
Onlar tohumlar annem.
Ha sen yüzünü yapıyorsun değil mi kızım? Bak İklim de bayağı öğrendi.
Evet. Kafasını yapıyor.
Tamam şimdi bu mantolunun da
Şunları da temizleyeceğim ben.
Kafasını yapacağız.
sadece önünde yüzünü açacaksın şuradan.
Bakın. Yüzünü
Ha evet, onun bir kısmını kopar oğlum.
Şöyle aşkım. Şurasından koparacaksın.
Şurasını saçları olacak sonra.
Şöyle ha.
neresine?
Orası yüz olacak.
Şimdi bir tane şurasını açarsan şöyle yüzü açılmış olur. Tamam mı?
He. Anne yüzü açıldı.
Evet işte onu yüz yapmış oluyorsun.
Tamam anne böyle kalsın.
He, ben yüzünü temizledim.
Tamam temizledin. Onu da işte baş olarak takacağız.
Ben de yüzünü temizleyeyim.
Tamam anneannesi takabilirsin bak. Bu erkek, bu da kız.
Kızım. Hani sen erkek mi yapacaktın koş?
Hayır, kız yapacağım pembe.
Bak pembeyi şuna takabilirsiniz.
O zaman şuna takabilirsin.
İşte bakın yaptım.
Onu da. Ha, böyle geldin mi hani şimdi?
Çok güzel oldu bakayım.
Devam ben de.
Bakın.
Ver, bak. Bir oradan değil, oradan delinmez.
Evet kafası oldu o. Tüm saçlarını temizlemişsin.
Yani şöyle tutacaksın bak.
O zaman ne oldu yani?
Böyle tutacaksın ya.
Ne oldu?
Şuradan deleceksin.
Saçlar olmazsa ne olur?
Ne oldu?
Ortasından.
Ne olur?
Ortasından.
Ne oldu?
Tam ortasından.
Kel.
<laughs> Zeynep oldu.
Ha, gel kızım biraz kürdana git kızım.
<laughs> Evet.
Git kızım kürdana.
Ay çok
Ben yenisini
Yaptın mı aşkım?
güzel. Bunlar nerede
açacağım.
Evet. Bunu da böyle takacaksın kızım.
topladınız?
Al tak bakalım şimdi böyle yap.
Pembe!
Ha.
Pembe mi çıktı bakayım?
Evet!
Ay gerçekten. Tamam o pembeyi şey yapma tamam mı?
Gelmemişim.
Pembeden elbise yapacağız. Yüzünü yapma.
He.
Şimdi İkoş deliyor.
Anneanne pembe çıktı.
Anneannesi pembe çıktı oğluma.
Al.
Evet, ay çok güzel pembeymiş.
Al anneanne.
Bunu bebek yapalım.
Bebek yapalım onu.
Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam İkoş hadi tak kafasını artık.
Kırmızı. Kırmızı çıktı.
Ha bu da pembeymiş hakkı.
Ha? Beyazlar.
Bak bu da pembeymiş.
Bunların beyazları da olur.
Çok şanslıyım.
Tamam. Çok şanslısın evet.
Anne sen takar.
Anneannesi onu takar mısın?
Anne. Anne pembe.
Pembe tamam ver
Evet tamam.
Bu da pembe.
anneannene.
Anneanne yine pembe al.
Evet.
Heh.
Anne al yine pembe.
Şimdi bu kafayı delip o
Tamam koy.
Çok şans.
vücuduyla birleştiriyoruz.
Hep şanslı olayım.
Ben sonra erkek yapacağım.
Tamam.
Kırmızı. Kırmızı çıktı.
Bu tohumlardan yapıyoruz bebekleri değil mi?
Evet.
İçine şunlar çıkmış.
Gel olmayacak ha.
Şimdi seri yapacağız, dizeceğiz.
<laughs> Kız, erkek, o da pembeli.
Erkeğin adı Pleasant olsun.
<laughs> Tamam.
Kızın adı da Please olsun.
Heh, bu da İklim'in bebeği.
Birazcık sesini yap.
Tamam. Öğrettik. Hoşça kalın yapın.
Hoşçakalın. Ben hala yapacağım.
Hoşça kalın. Tamam.
Ben